Herkese yepyeni bir Minecraft bölümünden selamlar arkadaşlar. Bu bölümde Wither İskelet Farmı yapacağız. Bu arada ben zırh giyersem beni görüyorlar mı? Evet, görüyorlar. Kaç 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 kaç. Öncelikle Soul Sand Valley'de bir kale bulmanız gerekiyor. Daha sonra en yüksek noktayı belirleyip benimki Y75, hatta yazalım. Bunlar da ay kontrol ederken yaptım. Y75 en yüksek yer. Ama bak bu yüzden işte Game mode'a geçiyorum yani. Ben ne yapayım, nasıl gideyim böyle videoya? Neyse arkadaşlar, sonra görünmezlik içtim, Night Vision içtim. 2 tane daha var bu arada, 16 dakika toplamda. 4 chunk'ın ortasını buluyoruz. Kanatsız nasıl uçacaksın? Shulker'lar şurada bu arada. İş zırhları gebereceğiz yoksa. Shulker'ı da bunları da için atalım. Videolarda yine kesmeler olacaktır arkadaşlar. Şimdi öncelikle bize bunlar lazım mı? Bu lazım. Bana gelir. Şey de bana geliyor değil mi? Ondan sonra arkadaşlar 4 tane chunk'ın ortasını buluyoruz, tamam mı? Aynen bunun gibi. Bulduğunuz en yüksek noktaya kadar bulduğunuz en yüksek noktaya kadar benimki 75 noktaya sandık koyuyoruz. Daha sonra onu böyle ikili yapıyoruz. Bunu böyle koyuyoruz. Bunu da böyle koyuyoruz arkadaşlar. Ardından platformu yapacağız. Ondan sonra arkadaşlar 14 blok ananı avradını gideceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Arada gittim Fire Resistance yaptım çünkü bunlar görüyor gene de, fark etmiyor. Bize falan da gerek yok. Burayı da bir yanlış yapmışım bu arada, bir tık aşağı çektim. En yüksek nokta benim burası 75. Bir burada var, bir de az önceki yıktığım yerde var. 75. Ondan bir çıkarıp öyle yapacaksınız platformu, haberiniz olsun. Hemen taşıdım ben bunu bir aşağıya. Dolduruyorum. Açıkçası yorgunum, o yüzden videoyu kesmeyeceğim. Yani az önceki yerleri keseceğim tabi. Orada müzik falan dinledim. Hani Wither Farm'ı yaklaşık 2-3 bölüme falan tamamlanacak, haberiniz olsun. Part 1, Part 2, Part 3 diye paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle F3G yaptığımız zaman chunk'tan bir blok geride oluyoruz. Her 4 bir chunk'tan bir blok geride olmuş oluyoruz hemen hemen hepsinde. Neyse işte olmalısınız diyorduk. Öyle kontrol edebilirsiniz. Her bir yana 14 gidiyorsunuz. Kare bir şekilde kapatıyorsunuz daha sonra burayı. 900 tane nether brick lazım yaklaşık. Yaklaşık dedim 896 tane falan yani. Bayağı 900 tane. Evet, 900 değil. Night Vision'ı içelim ya, alışmış. Hadi biraz daha yapar geliriz. Sözde Let's Play bir kanaldım ama videolara iyice kesmeye falan başladım. Açıkçası da yoruyor beni şu an. O yüzden arkadaşlar Let's Play olacak yani, konuşmazsam da kusura bakmayın, dalarsam eğer build yapmaya. Hani şu malzeme kasımlarını falan bile videoya koymam lazım normalde de koymuyorum işte, çok sıkıntı olur diye. Böyle devam ettirelim. <clears throat> Görünmezliğiz iyice. Yer kaplaması. Belki bir işe yarar. Şuna bak. Menzili de yok sanki. Şerefsiz. Abi kalenin dışına çıkmıyoruz değil mi ya? Bura kalenin dışında değildir inşallah arkadaşlar. Kalenin içinde olmalı. Kalenin bir alanı var mı? Spawn alanı. Kalenin kapladığı alan, kalenin her yerini kapladığı alan. O alanın içinde olması gerekiyor farm bu arada. Yoksa çalışmaz diye biliyorum zaten. Çalışırsa çalışmazsa artık bakalım ne olacak. Şu şalkırlarımı alabilir miyim? Şalkırlarımı yukarı atacağım. Şöyle şuraya bir envanterimde dizelim, sıralayalım. Şu an videonun süresine bakıyorum. Hangi dakikada kesmem lazım. Bu videoyu keseceğim çünkü de. Önceki dediğim yerlere 17 dakikayı toplamda. Şu an 5. dakikada falanız yani. 40. dakikaya doğru ayarlarım ben onu ya.
Şu an dakika 20 arkadaşlar. Dakika biraz fazla mı oldu galiba? Dakika 5 olarak düşünüyorum. Yani sizin açınızdan dakika 5 olması lazım şu an ortalama. Dakika 5-6. Burayı yapalım hadi arkadaşlar. Yani bayağı yorucu oluyor ya. Malzemeleri topla. Yap, evet, sonra videoyu izle, videoyu ezberle ki videoda kesmen daha az olsun falan filan. Nether'ın yukarısı açıkçası. Tıt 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 tıt. Tek tek elle avlamaktan iyidir ama. Yani otomatik Wither kesme farmı da yapacağım bu arada. Onun da videosunu buldum. Tabi ondan önce ruh kumu farmı var mı bilmiyorum. Varsa da o lazım. Bir blok fazla gittim. Neyse. F3G'ye basabilirim. Chunk'tan bir blok geri dedi. Chunk. Fazladan var zaten Nether Blaze. Az önce o yeri kırarken geldi. Yani tam burası olması. Öyle arkadaşlar. Uçtum geldim böyle Blaze'ler silindi sonunda. Allah razı olsun. Şimdi şurayı da doldurduktan sonra arkadaşlar platformumuz hazır gördüğünüz gibi. Nether Kalesi'nin en yüksek noktasının bir aşağısını arkadaşlar. Benim 75 74'e koyuyoruz. Ne zorluklarla uğraştığımı da görün işte böyle arkadaşlar. 300'ü mü var onun? Evet. Daha fazla. Hadi ya. Nereye gidiyorsun? Öf. Elimdeki kılıç darbe olduğu için ölmüyor arkadaşlar. Şimdi platformu yaptıktan sonra arkadaşlar shulker'larımızı çıkaralım. Ne gerek yok. Boş. Şunu da bir açalım. Envanterimi boşaltayım ben bunu. Çok da boşaltacak bir şey yokmuş. Neyse. Boşalttıktan sonra arkadaşlar duvarlarımızı alıyoruz. Aldı tam.
Şuradan başlayarak köşeyi bir geçip buraya koyuyoruz. Ardından iki blok boşluk bırakıp koyuyoruz arkadaşlar. Saymaya devam. Bunu sonuna kadar yapacağız. 1 2 blok, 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 1 2 blok. Aynı bu şekilde buraya geliyor zaten. Aynı şekilde arkadaşlar buraya da 2 blok. Bunu tüm platforma yapıyoruz. Hadi bakalım yapalım. Zaten ilk sıra yaptıktan sonra gerisi gördüğünüz gibi kolay. Bana 1 2 sayıp geç. Böyle böyle burayı bunlarla dolduruyoruz arkadaşlar. Hocam. Ufak bir öksürdüm, pardon. Şuraları da dolduralım. Ya bu yüzden işte konuşmazsam kusura bakmayın dedim. Çünkü ne konuşacağım bilemiyorum böyle iş yaparken. Bakır da tam yerine. Duvarları patlatıyordur belki. Bu niye tek yedi bu arada? Sorgulamayalım. Heh. Şöyle dolduralım buraları arkadaşlar. Nedir birlikte sevdiğim bir bloktur kendisi. Burası mı? Daha varmış. Devam. Ben korkuyorum. Sonuncusu da buraya arkadaşlar. Böyle dolduralım buraları da. Niye buraya gittim? Boş boşuna iş. Buraları da aynı şekilde olacak. Ondan sonra arkadaşlar 4 tane şeyimizi alıyoruz. Kaplumbağa yumurta. Burada. Şu 4 köşeye, 4 tane köşeye duvarın üzerine koyuyoruz arkadaşlar. Fırlatılmıyor değil mi? Ananı avradım. Bu köşeye de koyduk. Son köşeye de atalım. Ardından videoyu açmak istiyorum izniniz olursa arkadaşlar. Tamam.
Ortaya gideceğiz diye biliyorum. Building bloklar lazım. Merdiven lazım. Portal için obsidyen lazım. Bu lazım. Bu, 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 bu. Bir saniye. Durdur. Geldi. Lab lazım. Tamam. Okey arkadaşlar. Şimdi South'a bakacağız. Facing South. South tarafını açık bırakarak duvarları şöyle kapatıyoruz burayı. South tarafı açık kalıyor. Tamam mıyız? Bundan sonra bunların üzerine bir blok yapı bloğu koyuyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Ardından şöyle 3 tane iron bar koyuyor. Tamam mıyız? Burası north değil mi? Aynen. East tarafına fazladan bir tane konuyor. Tamam mıyız? Oradan demir bloktan da oradan. Videoyu devam ki. <clears throat> Eyvallah, güzel ışık oluyor aslında. Ardından golemi çıkarttırıyor. Oha. Ey, tam böyle çıkar. Ardından leadliyoruz arkadaşlar. Onu buraya getiriyoruz. Tamam mı? Bu planlarda yoktu ama. Onu içeri getiriyoruz. İçeri. İçeri. Ama dayı gel ya. Abi yemin ederim bak uğraşmak istemiyorum ya. Ya beni bir sal lütfen, beni sal ya. Bak yine yaktı abi. Şuraya gel abi. Abi buraya gel. Ya oradan değil. Gel. Gel abi. Gel gel. Hayır ya, şuradan gel. F3'ü kapatabilir miyim? Burası. Tamam gel kanka gel gel. Gel buraya. E gelsene. Bunu bir yere atamıyoruz mu? Abi biz bu golemi niye burada spawn ettik? Gelir misin? Bunu içeri sokuyoruz. Video dışında buraları kesiyor. Sonra arkadaşlar duvar kapatıp üzerine de blok atıyoruz. Allah da belasını versin. Böyle kapatıyoruz işte burayı. Ardından 4 tane obsidyen ekliyoruz. Nedir da böyle gözüküyor obsidyenler. Altına duvar ekliyoruz.
Altına değil. Şuranın etrafını komple duvarla çeviriyoruz arkadaşlar. Ardından slab ekliyoruz. Köşelere eklemiyoruz. Köşelere eklemiyoruz. Eklemiyoruz. Buralarda slabledikten sonra arkadaşlar at ya. Ardından